Evet arkadaşlar, Sınav Pro Max kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. MEB AGS sınavına çalışmaya nereden başlamalıyım diye düşünüyorsanız işte bu sorunun cevabını alacağınız güzel kısa bir video hazırladım sizler için. İsterseniz gelin birlikte başlayalım. Arkadaşlar, MEB AGS sınavına çalışmaya nereden başlamalıyım diyorsanız öncelikle çıkacak olan soruların sayılarına göz atmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki MEB AGS sınavında toplamda 80 soru soruluyor. Bu 80 sorunun 15 tanesi Türkçeden, 15 tanesi matematikten, 10 tanesi tarihten, 8 tanesi coğrafyadan, 8 tanesi anayasa, mevzuat olmak üzere iki farklı alandan ve 24 tanesi de eğitimden geliyor. Eğitim dediğimiz kısım Türk Milli Eğitim Temelleri kısmını oluşturuyor. Daha önce hatırlayanlar vardır, eğitim bilimleri sınavında sorulan soruların daha özetlenmiş şekli olarak karşımıza çıkıyor bu bölüm. Arkadaşlar, Türkçe bölümü ile ilgili bilgi vermek gerekirse Türkçe bölümünde genellikle paragraflar ve sözel mantık kısmı çıkıyor. Matematikte ise temel kavramlar, problemler, sayısal mantık soruları çıkıyor. Tarihte KPSS'de çalıştığımız konuların hepsinden sorumluyuz. Coğrafyada yine aynı şekilde. Anayasa kısmında ise 1982 Anayasası'ndan sorular geliyor. Mevzuatta ise bizlere belirtilen kanunlarla ilgili özellikle öğretmenlik meslek kanunu gibi kanunlarla ilgili sorular geliyor. Eğitimde ise belirlenmiş olan kısımlar var. Özellikle burada maarif modeline geçildiğinden dolayı maarif modeline ait sorular daha ön plana çıkıyor. Arkadaşlar, MEB AGS'ye çalışırken nasıl çalışmalıyım, nasıl başlamalıyım diye düşünüyorsanız sizin için bir tablo hazırladım. Biliyorsunuz MEB AGS'de Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, anayasa, mevzuat, eğitim gibi farklı farklı alanlar var. Öncelikle sizin bir ders listesi oluşturmanız gerekiyor. İlk kısımda gördüğünüzde zaten ders listesini hazırladım. Orta kısma gelirsek bakın burada çalışman gereken dersleri tek tek çalışma diye bir uyarı var. Arkadaşlar, öğrencilerin genellikle yaptığı hataların başında bu geliyor. Mesela ben diyor komple Türkçeyi çalışayım, bitireyim, sonra matematiğe geçerim. Sonra matematiği bitireyim, tarihe geçerim. Tarihi bitiririm, coğrafyaya geçerim şeklinde bir algı var. Bu şekilde ders ders ilerlediğinizde aslında zamandan tasarruf sağlayamıyorsunuz ve bir süre sonra aynı dersi sürekli çalışmaktan dolayı sıkıcı, motivasyon düşmüş bir şekilde derslere odaklanmaya çalışıyorsunuz.
Bunu yapmak yerine son kısımda gördüğünüz gibi Türkçe, matematik, tarih, coğrafya ve diğer derslerin bulunduğu bir çalışma planı hazırlamanız gerekiyor. Bu planı hazırlayarak ilerlediğinizde hem konuların daha kısa sürede bittiğini hem de bir dersten sıkılınca diğer dersle programınıza devam edebileceğinizi göreceksiniz. Bu sayede motivasyonunuz da düşmeyecek ve konuları daha hızlı bir şekilde bitirdiğinizden dolayı ilerleyen süreçlerde belki konu tekrarlarında ve soru çözümlerinde ikinci, üçüncü turları atmaya başlayabileceksiniz. O yüzden sizlere tavsiyem MEB AGS'ye başlayacaksanız bütün derslerden tek tek çalışacak şekilde, yani bütün derslerin olduğu günlük bir plan hazırlayarak ilerlemeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar konuları tek seferde bitirmeye çalışmak yerine parçalara bölerseniz sizler için daha daha basit hale gelir. Mesela tarih çalışacaksınız. Tarihte Osmanlı dönemini çalışmak istiyorsunuz. Osmanlı dönemi biliyorsunuz ki çok uzun bir konu. Uzun bir konu olduğu için siz bu konuyu parçalara bölmeden tamamını bir veya iki günde veya bir haftada çalışmak isteseniz bu konular sizin zihninizde tam bir şekilde oturmayacak. O yüzden parçalara bölerek mesela birinci gün Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, ikinci gün Osmanlı Devleti'nin kültür uygarlık kısmı, üçüncü gün yine kültür uygarlık kısmı, dördüncü gün belki duraklama, dağılma, gerileme gibi farklı farklı kısımları listeleyerek her güne farklı farklı serpiştirmeler yapmalısınız. Bu şekilde ilerlediğinizde emin olun daha kısa sürede, daha verimli bir şekilde çalışmış olacaksınız. Konular aklınızda daha güzel yer edecek ve soruları çözerken daha pratik olduğunuzun farkına varacaksınız. Hem de zihninize çok yüklenmediğinizden dolayı diğer derslere de zaman ayırabileceksiniz. Bu konuya çok çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Burada da arkadaşlar sizlere hazırladığım bir ders programını göstermek istiyorum. Görüyorsunuz pazartesi günü bakın Türkçe var, coğrafya var, tarih var, eğitim var, alan videoları var. Özellikle ÖABT'si olan kişiler için çok önemli alan. Matematik var. Bunların hepsini bir gün içerisine serpiştirerek denemeler, soru çözümleri, genel tekrarlar, video izleme gibi artık o gün ne yapmayı planlıyorsanız bunları tek tek yazarak bu programdaki gibi ilerleyebilirsiniz. Bu benim son zamanlara doğru hazırladığım bir plandı. İlk zamanlarda hazırlayacağım plan çok farklıydı. Daha çok video ağırlıklı olarak ilerledim. Videolar bittikten sonra mesela birinci ünitenin videolarını bitirdim diyelim tarihten veya coğrafyadan ya da eğitimdeki birinci kısmı bitirdim diyelim. Bu birinci kısmı bitirdikten sonra hemen soru çözmeye başlıyordum. Soru çözerek, konu tekrarı yaparak daha güzel konuları pekiştiriyordum.
Evet arkadaşlar, diyelim ki bu programda Türkçeden paragraf taktikleriyle ilgili bir taktiği öğrendiniz, bitirdiniz. Daha sonra bunu tekrar ediyorsunuz ve bu konuyla ilgili 300 soru ya da 3 soru bankasından soru çözebilirsiniz. Neden 300 soru veya niye 3 soru bankası derseniz arkadaşlar, deneme çözmeye başlamadan önce bol bol soru görmenizi tavsiye ederim. Evet, soru bankalarının hepsi aynı kalitede değil. Hepsi aynı ÖSYM ayarında bir paylaşım yapmamış olabiliyor. Size belki bazı sorular hiçbir şey de katmayabiliyor. Bu soru çok alakasız dediğiniz de olabiliyor. Ama denemelerde daha güzel performans sergilemek istiyorsanız ve vaktiniz varken kendinizi derslere daha iyi adapte edebilmek istiyorsanız 300 soru çözebilirsiniz bitirdiğiniz üniteyle ilgili ya da 3 soru bankasını tamamlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ilerliyordum. Bazen 300 soru çıkmıyordu. Yani elimdeki kaynaklara baktığımda bazen 3 soru bankası, hatta 4-5 soru bankası bitirdiğim oluyordu. Bazen telefonuma indirdiğim dosyalar üzerinden sürekli soru çözüyordum. Yani bunu size bağlıyorum. 300 soru bulamazsanız da konu eğer ki çok basitse 200 soruyla 150 soruyla da konuyu tekrar edip bir soru çözümü yaparsanız konu daha net oturacaktır. Evet arkadaşlar, genellikle MEB AGS konularını ilk 4 ay içerisinde bitirmiş olmanız gerekiyor. Yani bitirmiş olacağınızı tahmin ediyorum. Çünkü çok ağır konular yok. Genellikle KPSS sistemine alışkınsanız karşınıza çıkacak olan konuları biliyorsunuzdur. 4 ay içerisinde düzenli bir çalışmayla, soru çözümleriyle programınızı tamamlayabilirsiniz. Bu 4 aylık süreçte arkadaşlar hiç deneme çözmem gerekiyor mu veya çözsem bir faydası olacak mı diye düşünüyor olabilirsiniz. İlk 4 ay ayda bir tane deneme çözerek kendinizi deneyebilirsiniz. Eksiklerinizi görmeniz açısından bu çok çok iyi olacaktır. Ama 4. aydan sonra konularınız ister bitmiş olsun ister bitmemiş olsun büyük bir kısmı geride bırakacağınızdan dolayı denemelerinizi 2 haftada bir tane olacak şekilde yapabilirsiniz. Buradaki amaç da sınav sistemine adapte olmanızı sağlamak. Özellikle sınav saatine uygun saatlerde veya zihninizin duru olduğu saatlerde denemelere yoğunlaşırsanız ve denemeleri bitirdikten sonra analizler yaparsanız sizin için soru bankalarının da daha daha üstünde bir kazanç sağlayacaktır deneme çözümleri. Hatta son aylarda günlük deneme çözmeye başlayacaksınız. Günlük deneme çözmeye başladığınızda eğer ki analizlerinizi de doğru yaparsanız emin olun sınavda size denemede 40 net çıkarıyorsanız 45-50 netlere kadar çıkacak bir sonuç da verebilir. Çünkü denemeleri ÖSYM sistemine göre bir tık daha zor hazırlayan yayınlar var. Bu yayınlardan devam ettiğinizde asıl sınavda daha yüksek başarı sağlayabilirsiniz. İnşallah hepiniz için faydalı olmuştur arkadaşlar. Videolarımın devamı için beni takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.